Şöyle de yapabilirsiniz. Bakın bunu tersine çevirin. Yaptığımız sık iğnenin bakın bu tersi düz kısmını bir araya getirin. Şu şekilde. Bunu bu şekilde tabana şimdi sık iğne yöntemiyle birleştireceğim. Çok daha pratiğinize gelecektir. Gelmiştim. Bunu tersine çevirdim. Burada bir zincir çektim. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Buradan herhangi bir yerden başlangıç olduğu için fark etmez. İkisini aynı anda alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Hemen yanındaki boşluğa sık iğne yapıyorum. Şimdi buradakiyle buradakini karşı karşıya getirip arkadaşlar bu şekilde hem karşıdan alıp hem buradan alacağız hem karşı taraftan alacağız. Bu şekilde sık iğne ile birleştiriyorum. Arkadaşlar çantamızı tamamlamıştık. Şimdi askılarının yapımına geçelim. İlk sık iğneye tekrar dönüp bir tane sık iğne yapıyorum. Şuraya bir sık iğne daha yapıyorum. Biraz bu sık iğneleri gevşek bırakın arkadaşlar. Yani şöyle uzatın. Tekrar göstereyim. Şimdi bu şekilde ben sapımın yapımına devam edeceğim. Ben askımı tamamladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptım. Şu kısma 25 santimlik bir pay bırakalım. İç kısımdan dışarıya doğru örgümüzü, sapımızı koyalım. Birinci dolamamı yapıyorum. İkinci dolamamı yapıyorum. Geliyorum. Bakın en başta yaptığımız dolamanın altından geçiriyorum. Hemen bir üstündekinden de geçiriyorum. İpinizi bu şekilde aralardan geçirerek saklayabilirsiniz.
İnşallah benimle birlikte aşama aşama videoyu izlediyseniz örmüşsünüzdür. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.